Burada yine Farsça olmayan sözcükleri bize vermiş. Yani tabi her dilde olduğu gibi Farsça'da çok dışarıdan giren sözcükleri var. Bu dillerin başında tabii ki Arapça geliyor. İslam'ın dini olması, işte Kur'an kaynağı olması nedeniyle. Hatta şunu söyleyebiliriz, yani belki abartı olabilir ama Farsçanın %30, %40'ına yakın kelime ya da kök Arapçadan geliyor. Dolayısıyla şunu da söyleyebiliriz, yani Farsça iyi derecede öğrenmek isteyen biri eğer Arapça bilgisi varsa ya da Arapçayı temel düzeyde bilirse, en azından Arapça kelime yapısına, gramer yapısına vakıfsa Farsçada daha kolay ilerleyebilir ve bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ve tabi Arapçanın yanı sıra diğer dillerden de işte Türkçeden, Moğolcadan, Çince'den, hatta Avrupa dillerinden, Fransızcadan, İngilizceden de son yüzyıllarda bayağı sözcük geçtiğini söylüyor. Örnek vermiş burada. Örneğin Türkçeden geçen sözcükler. Türkçeden geçen sözcükler otak, boş kap, kaşık, bu sözcükler gördüğümüz gibi Türkçe, yani oda, tabak, kaşık, bu sözcükler Türkçeden Farsçaya geçmiş. Moğolcadan ağa, hanım, miz, yani bey, hanım, masa sözcükleri Farsçaya geçmiş. Çince'den çay, sini, çay ve sini sözcükleri geçmiş Farsçaya. Arapçadan görüyorsunuz, bayağı bir sözcüğün geçtiğini görüyorsunuz. İstifade, ism, ağlab, bad, bazı, tarih, tehfif, tatil, tekrar, teklif, cümle, cümle, hazır, pardon, cümle, cümle, hazır, hal, ders, dakika, saat, selam, sual, şuru, şoğl, sop, subhane, sohbet, sahih, sefhe, tabake, zor, emu, gaza, kabl, kafi, kamil, kitap, kelime, lazım, lezzet, misal, mukaleme, nezer, nöbet, vakt, yani bu sözcüklerin Farsça, Arapçadan geçtiğini görüyorsunuz. İngilizceden geçen sözcükler otobüs, otomobil, taksi, İngilizce ve Fransızcadan geçen sözcükler telefon, doktor, restoran, salat, sup, famil, kart, kelas, metro. Gördüğünüz gibi bunlar da Avrupa dillerinden Farsça'ya geçen sözcükler.